Kadına yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele günü olarak kabul edilir.
yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü dolayısıyla Balıkesir Kadın Platformu bir basın açıklaması düzenledi.
Dünya genelinde kadına yönelik her türlü şiddet artarak sürmektedir.
Kadın Platformu üyeleri yirmi beş Kasım Salı günü saat on altıda kadına şiddete hayır demek için tüm kadınları TÜİK önünde toplanmaya çağırdı. Platform adına basın açıklamasını okuyan Türkan Özçelik, iki bin on dördün son on ayında iki yüz elli beş kadının hayatını benzer sebeplerle kaybettiğine dikkat çekerek TÜİK önünde toplanıp Ali Hikmet Paşa'ya yürüyeceklerini söyledi.
Sendikalar, siyasi partiler, sivil toplum örgütlerinden oluşan Balıkesir Kadın Platformu olarak kadına yönelen her türlü şiddete dur demek için yirmi beş Kasım Salı günü saat on altıda Uğur Mumcu Meydanı'nda toplanıp Ali Hikmet Paşa Meydanı'na yürüyüp orada Kadın Platformu olarak basın açıklamamızı yapacağız. Tüm kadınları sesimize ses, gücümüze güç katmaya çağırıyoruz.
Ayvalık'ta da kadınlar şiddeti kınadı. Ayvalık Bağımsız Kadın İnisiyatifi üyesi kadınlar Talatpaşa Caddesi'ne stand kurdu. Standta kadına yönelik şiddetle ilgili görseller sergilendi ve hazırlanan el ilanları vatandaşlara dağıtıldı.
Ben şey yapayım sana ya. Bak.
Bağımsız Kadın İnisiyatifi öncüsü Nebahat Dinler amaçlarının toplumda kadına yönelik şiddete dur demek olduğunu söyledi.
Amacımız kadına yönelik şiddete e, dur demek. Bu noktada e, dikkat çekmek ve bu sene özellikle e, yeni şiddet yasası dediğimiz altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasadan e, yararlanmak için, bu yasayı e, e, kullanabilmek için kadınlara yönelik bir el broşürü hazırlayarak e, yol ve yordam göstermek istiyoruz.